Düğün salonları geniş katılımlı davetlerin ve unutulmaz organizasyonların favorisi. Peki düğün salonunda organizasyon nasıl olur? Avantajları, çiftlere sundukları hizmetler nelerdir? Merak edenler için hemen anlatalım.
Düğün için her şey düğün.com'da.
Düğün salonlarının özellikle geniş katılımlı davetler için uygun olduğunu söyleyebiliriz. İster 300 ister 800 kişilik bir düğün planlıyor olun, davetli listenize uygun bir düğün salonunu mutlaka bulabilirsiniz. Salonların çoğu çiftlerin düğün için ihtiyaç duyabileceği tüm hizmetleri bir arada sunuyor. İkramlar, ışık, ses, sahne hizmetleri, fotoğraf, müzik, dekorasyon gibi tüm hizmetler çiftlere paket halinde sunuluyor. Özellikle dekorasyon çiftlerin en çok dikkat ettiği konulardan. Birçok salonun hazır konsept seçeneği bulunuyor. Bunlarda değişiklik de yapabiliyorsunuz. Mesela masa seçenekleri. Aileler için S masalar, yakınlar için yuvarlak, oval, dikdörtgen masalar gibi detaylar da düşünülüyor. Firmaların çoğunun bunun için organizasyon ekipleri var. Çiftlerin ihtiyaçlarını öğrenip en iyi şekilde yerine getirmek için hizmet veriyorlar. Eğlenceden bahsetmemek de olmaz. Birçok salon paketinde DJ hizmetine yer veriyor. Farklı paket seçeneklerinde de canlı müzik alternatifleri sunuluyor. Birçok firma bunu çözüm ortaklarıyla sağlarken çoğu firma da dışarıdan müzik ekipleri getirmene olanak tanıyor. İkramlardan da bahsedelim. Düğün salonlarında çiftlere kokteyl ve yemekli paket seçenekleri sunuluyor. Fiyatlandırma ve paketlerde de özellikle ikramlar belirleyici oluyor. Mekan gezerken de aklında bulunsun, mutfağın ve servis alanının mekandaki konumu ikramların sorunsuz, hızlı ve sıcak servis edilmesi için de büyük önem taşıyor. Düğün salonlarının avantajlarından da bahsedelim. Her bütçeye uygun paket seçenekleri sunması, geniş kapasiteleri ve buna uygun iklimlendirme sistemleri, açık kapalı gibi farklı alan seçenekleri olması, deneyimli ekiplerle hizmet vermeleri, ulaşım ve otopark kolaylığı da düğün salonlarını cazip kılıyor. Peki düğün salonunda akış nasıl oluyor? Mekana ilk girdiğiniz andan itibaren sizi karşılayan ve düğün boyunca da yanınızda olan profesyonel bir ekip bulunuyor. Daha sonra özenle hazırlanmış gelin odasında hazırlanıp heyecanını da yatıştırabiliyorsun. Düğün girişini alkışlar eşliğinde yapıp ilk dansında heyecanı arttırıyorsun. Bu arada ikramlar servis ediliyor, pasta merasimiyle de eğlence başlıyor. Konuklarınla doyasıya dans edip unutulmaz kareler çektirdikten sonra eğlence sona eriyor. Düğün salonlarına dair detaylardan bahsettik. Sırada sana en uygun mekanı bulmak var. Düğün.com'da şehrindeki tüm düğün salonlarını bir arada bulabilirsin. Mekanları sana uygun özelliklere göre filtreleyip inceleyebileceğini ve hepsiyle kolayca iletişime geçip fiyat teklifi alabileceğini de unutma. Bunun gibi daha fazla videoya ihtiyacın varsa kanala abone olup mutlaka bildirimleri de aç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.